Ahiret gününe de iman ediyoruz. Ahiret gününde yaşanacak bütün sahnelere de biz iman ediyoruz kardeşler. Tartı olacak. Vel veznu yevme izinil hak dedi Allah Azze ve Celle. O gün tartı haktır. Femen sekulet mevazinuhu. Kimin tartısı artık ağır şey gelirse, ağır gelirse o kurtulacaktır. Veya başka bir ayette Allah Azze ve Celle dedi ki o razı olacağı bir hayatın içerisindedir. Kimin tartısı hafif gelirse onun anası haviyedir. Haviye can yakıcı bir azaptır dedi. Can yakıcı bir ateştir dedi Allah Azze ve Celle. Terazi haktır kardeşler. Her birimiz bir fert olarak Allah Azze ve Celle'nin huzuruna geleceğiz. Tek tek kardeşler yaptıklarımızdan yapmadıklarımızdan Allah Azze ve Celle bir hesap vereceğiz. Amellerimiz tartılacak. Bazı insanların amel defteri sağına verilecek. Bazı insanların amel defteri soluna, arkasına verilecek veya bazı ayetlerde Allah Azze ve Celle diyor ki biz onların amel defterlerini arkalarına vereceğiz diyor Subhanahu ve Teala kötü amel sahipleri için. Böyle bir sahnede haktır. Akabinde kardeşler Sırat Köprüsü haktır. Sırat'ta yaşanacak olaylara iman haktır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine şefaat edecektir kardeşler. Şefaate iman etmek de gerekir. Şefaate iman ediyoruz abiler bizler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki yerde şefaat edecektir kardeşler. Birinci yer kıyamet sahnesinde insanlar o dehşetin içerisine böyle hesabın vermiş olduğu ağırlık, artık tere bulanmışlar insanlar o hesabın ağırlığından dolayı. Acaba Allah Azze ve Celle hesabı nasıl vereceğim? Acaba amel defterim sağıma mı soluma mı verilecek diye böyle bir endişe hali var. İnsanlar perişan bir halde. Yardımcı yok. Acaba kime gidelim? Kim bizim için Allah Azze ve Celle'nin katında şefaatçi olsun diye Adem'e gidecekler. Adem kabul etmeyecek. Nuh'a gidecekler. Nuh kabul etmeyecek. İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya gidecek. Her biri bir sonraki peygambere gönderecek ve en sonunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelecekler. Aleyhissalatu vesselam çıkacak ve secdeye kapanacak. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkacak ve secdeye kapanacak. Ümmeti, ümmeti diyecek. Ya Rabbi ümmetim, ümmetim diyecek. Burada şefaat hakkını inşallah ümit ediyoruz ki Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verecek. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah bana diyor ki ey Muhammed başını kaldır. İste, istediğin verilsin. Bugün şefaatçi ol, şefaatin kabul edilsin. Sen başını kaldır diyecek Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Ve ümit ediyoruz kardeşler biz tevhid üzere olursak ve tevhid üzere bir hayat yaşarsak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine şefaatçi olacağı kullardan bir tanesi bizler olabiliriz.